Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tutmaç çorbası tarifi vereceğim. Çorba için gerekli olan malzemelerimiz 4 su bardağı un, 1 adet yumurta, tuz ve bir miktar su. İleride de hamur açmak için un. Unumuzun ortasını açıyoruz. İçerisine yumurtamızı döküyoruz. Tuzumuzu da döktük. Ve suyla yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, hamurumuz çok yumuşak şekilde olmayacak. Biraz sert bir hamur elde edeceğiz. Yumuşak olursa hamurlar birbirine yapışabilir. Biraz zor olur onu kesmek. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Bakın şu şekilde biraz sert olması lazım. Şimdi bu hamuru ikiye böleceğiz. Bir tarafı biraz az, bir tarafı biraz çok olacak. Yani bir hamurumuz çok, bir hamurumuz da az olacak.
Şöyle şu şekilde biri çok, biraz biri az. Şimdi öncelikle küçük hamurumuzdan başlıyoruz. Makarnasını yapacağız. Diğer hamurumuzu alalım bir kenara. Açıyoruz. Bol unla açalım ki hamur daha çabuk açılsın diye. Evet, şimdi hamurumuzu büyükçe açalım. Ben sofraya geçtim, daha kolay, daha rahat olsun diye. Şimdi açtık bu şekilde, iyice unlayacağız. Bol un serpeceğiz ki keserken birbirine hamurlar yapışmasın diye. Şimdi oklavamıza hamurumuzu dolayacağız. Evet, hamurumuzu bu şekilde oklavamıza doladık. Şimdi keseceğiz. <clears throat> Kestiğimiz hamuru 3'e böleceğiz. O hamurları da tek tek şimdi ikiye bölüp doğrayacağız. Şöyle ufak ufak doğrayacağız. İnce ince. Makarna gibi makarna yapacağız. Şimdi bunları unlayacağız birbirlerine yapışmasınlar diye. Şu şekilde unlayıp bir kenara alacağız. Hepsini aynı şekilde devam edeceğiz.
Bu arada suyumuzu da kaynatmaya koymuştuk. Sadece su, tuz, muz eklemiyoruz. Evet, makarnalarımızı doğradık. Bakın şu şekilde hazırladık. Şimdi de diğer hamura geçiyoruz. Onu çok açmayacağız. Biraz kalın bir şekilde açacağız. Şöyle. Bu şekil yeterli. Şimdi doğrayacağız. Önce şöyle uzun uzun şeritler yapacağız. Doğradık hepsini. Şimdi de şöyle yuvarlıyoruz. Böyle yuvarlıyoruz hepsini, şöyle bu şekil yuvarlayacağız. Hepsini yuvarladık. Şimdi unluyoruz. Bol unlayalım ki birbirine yapışmasın diye. Şimdi doğrayacağız. Şöyle küp küp olacak. Evet, doğradık hepsini. Şöyle bu şekilde olması lazım. Evet, doğradık. Şöyle bu şekilde. Bu da makarnalarımız. Suyumuzu önceden koymuştuk. Kaynadı. İçerisine makarnalarımızı atıyoruz pişmeye. Karıştıralım güzelce yapışmasınlar diye. Kapağını kapatalım. Şimdi de diğer hamurlarımızı kızartacağız. 2 kaşık tereyağı, biraz da sıvı yağ ekliyoruz. İçerisine de hamurlarımızı alıyoruz.
Karıştıra karıştıra kızartacağız. Dikkat edelim yanmasınlar. Evet, güzelce karıştıralım. Bir taraftan da makarnalarımıza bakalım. Pişmişler. Bakın suyun yüzüne çıkmışlar. Altını kapatalım. Biraz soğumaya bırakalım. Onlar soğurken biz de yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. Yoğurdun içerisine yumurta ekliyoruz. Ve iyice çırpıyoruz. Evet, sosumuzu hazırladık. Şimdi biraz bekleyelim. Çorbamız soğudu. Evet, şimdi çorbamızın suyundan biraz alıyoruz. Ve yoğurdumuzun içerisine azar azar karıştıra karıştıra ilave ediyoruz. Yoğurdumuz bu arada oda sıcaklığında olsa çok iyi olur. Evet arkadaşlar, karıştıra karıştıra döküyoruz suyumuzu. Yoğurdumuz kesilmesin diye biraz ılıttık suyumuzu ve yoğurdumuz da sıcak olursa kesilmez. Biraz daha dökelim. Şimdi evet, karıştırdık. Şimdi çorbamızı karıştıra karıştıra yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bu şekilde azar azar ilave ediyoruz.
Evet, döktük. En sonda tuzunu döküyoruz. Çünkü tuz da kesilme yapabilir eğer önceden ilave etseniz. Tuz da kesilme yapabilir. Evet arkadaşlar, şu coz sesi çıkmalı. Çorbamız hazır oldu. Bakın şu şekilde. Çok güzel ve lezzetli bir çorba. İnanın bana, denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.